Turizm cenneti Antalya'daki yangın tam kontrol altına alındı derken yeniden başladı. Yoğunluklu olarak Belen'deki ormanlık alanda devam eden yangın, Erentepe'de de etkisini sürdürüyor. Yangında toplam on üç evle zeytin, portakal ve nar bahçeleri ve sera alanları yanarak zarar gördü.
Biz geldiğimizde ev yanıyordu zaten. Ondan sonra göçmeye başladı. Biz müdahale edelim diye uğraştık. Tüp müp vardı içeride patlamasın diye oraya su mu serptik. O tüp patlamadan kurtardık orayı. Da başka bir şeyimiz hiçbir şey kalmadı yalnız.
Alevlerin ortasında kalan bir tırla dorsesinde yüklü iş makinesi de yandı. Yangından zarar gören orman alanı miktarı da yüz hektarı aştı.
Yukarıdan yangının çıktığını gördük köyün en üst başından. Hoyraz da vardı havada. Hoyraz nedeniyle yangın hemen yarım saatte köyün yarısını aldı.
Yangına Antalya, Denizli ve Muğla'nın Fethiye ilçesinden altı helikopter, iki uçak, karadan kırk iki arazöz ve iki yüz civarında yangın işçisi müdahale ediyor. Yangın nedeniyle Kumluca-Antalya Karayolu da trafiğe kapatıldı.
O taraftan geldi yangın, böyle geldi yangın. Ani de aldı, seradan tuttu, ani de aldı. Ani de eve sıçradı.
Sen ne yaptın o anda?
Ne yapın işte, nene vardı, neneye uğraşın, çıkarmaya uğraşıldı, torunu geldi, telefonlar oldu. Yangın o taraftan gelirken böyle. Nene kurtuldu hele şükür.
Yangının Sarıkavak mahallesini de tehdit ettiği ve bölge halkının dikkatli olması konusunda uyarıldığı belirtildi.